Ve sevgili seyirciler, şimdi de zirvenin yapılacağı Özbekistan'a uzanacağız. Şahrukbek Alimov da Taşkent'te karşımızda olacak ve kendisine öncelikle bu toplantının hazırlıklarını sorarım, so- soralım ne aşamada ve hemen peşine de ekleyelim. Ee, on dördüncü Taşkent Film Festivali de yarın başlayacak e, ve e, üye ülkelerinde festival kapsamında sinema günleri e, buluşacak izleyicilerle. Neler aktaracaksın Şahrukbek, seni dinliyoruz.
Özbekistan çok önemli bir toplantıya ev sahipliği yapacak. Özbekistan bu toplantı için büyük hazırlıklarını e, sürdürdü ve e, aslında yılın belki de e, son beş yılın en önemli toplantısı Semerkant'ta e, başlayacak. on beş on altı Eylül tarihlerinde Semerkant dediğimiz gibi Şanghay İşbirliği Örgütü'nün Liderler Zirvesi'ne ev sahipliği yapacak. Özbekistan Şanghay İşbirliği Örgütü'ne dördüncü kez dönem başkanlığı yapıyor ve bu seferkisi en önemli çünkü büyük hazırlıklar yapıldı. Özellikle Semerkant Havalimanı, Semerkant'ta sekiz yeni otel kuruldu. beş yıldızlı ve dört yıldızlı olmak üzere. Ayrıca turizm merkezleri ve birçok toplantı toplantı salonları özellikle Şanghay İşbirliği Örgütü Liderler Zirvesi için hazırlandı ve bunun son hazırlıkları şu şu dakikalarda da sürdürülüyor ve tüm Özbekistan'ın tüm hükümet üyeleri ve tüm devlet kurumları Semerkant'ta seferber edilmiş bir vaziyette. Çünkü dediğimiz gibi çok büyük bir zirve ve on beş ülkenin devlet lideri ve heyeti katılım sağlayacak. Onun için büyük hazırlıklar sürüyor. Ayrıca Taşkent'te Şanghay İşbirliği Örgütü Liderler Zirvesi kapsamında Taşkent Film Festivali de başlayacak yarından itibaren. Şu anda da Taşkent'te de büyük hazırlıklar gittiğini söyleyebiliriz. Şu an biz bu film festivalinin açılış töreni yapılacak bir alandayız. Bu alanda hazırlık çalışmaları sürdürülüyor. Kırmızı halıdan yarın akşam saatlerinde katılımcılar buradan geçecekler. Şanghay, Şanghay İşbirliği Örgütü Liderler Zirvesi kapsamında yapılan film festivali aslında büyük bir katılım bekleniyor. Çünkü kırk ülkeden beş yüzden fazla oyuncu, yapımcı ve sinemacılar katılım sağlaması bekleniyor. yüz elliden fazla film, belgesel ve diğer filmler gösterilmesi, gösterilmesi bekleniyor. yirmiden fazla etkinlik Taşkent'te, Nukus'ta, Urgenç'te ve Hive şehirlerinde yapılacak ve film festivalleri kapsamında yeni filmler hayranlarıyla buluşacak. Ayrıca oyuncular gelmesi bekleniyor. Türkiye sinema günleri de yapılacak bu festival kapsamında iki gün boyunca Taşkent'te, Hive'da, Ürgenç'te ve Nukus şehirlerinde Türk oyuncular ve yapımcılar hayranlarıyla buluşacak. Ayrıca Türk filmlerinin e, seyredilmesi için de büyük bir fırsat olacak. E, Türkiye'den e, T R T Avaz'ın ortak yapımlarından e, belgeseller var. E, bunlar e, Özbekistan'ın doğudan batısına kültürel yol, altın yol boyunca hac belgeselleri dediğimiz gibi Taşkent'te, Hiva, Ürgenç ve Nüküs şehirlerinde vizyona girecek. Bunun için dediğimiz gibi şu anda da hazırlık çalışmaları sürdürülüyor. Yarın akşam saatlerinde Taşkent Film Festivali başlayacak diyerek sözü tekrar size bırakalım.